Hı hı.
Bu da tabii dokuyla reaksiyona girer. O da dokuyu irite ederek, rahatsız ederek kanser sonuçlanır. Bizim kullandığımız protezlerin dokuyla reaksiyona girmeme gibi bir ihtimali yok.
Hı hı.
Bir de ben prensip olarak yani hani bu mesleğe başladığımdan beri hep bir mantığım vardır. En kalitelisi.
Hı hı.
Her şeyin pahalı olsun, her şeyin en kalitelisi olsun.
Hı hı.
E, dünyada şu anda bir şeyin en kalitelisini kim yapıyor? Amerikalılar yapıyor.
Hı hı.
Yani o yüzden ben her şeyin Amerikan malı olanını kullanırım. Ee, yani çok gelip giden firma oldu. İkili ilişkilerimin çok iyi olduğu birçok firma yalvardı yani. Şöyle bir kere deneyin yani.
Hı hı.
Başka bir hani Fransız malı, İngiliz.
Hı hı.
Hayır dedim, ben Amerikan malından şaşmam. Kullandığım markayı da asla değiştirmem. Ve iyi ki de böyle yapmışım yani.
Hı hı.
Bu bana çok büyük bir...
Yani buralarda zaten sağlık söz konusu olduğu zaman bir maliyet hesabı yapmak aslında olmaması gerekiyor.
Evet. Tabii. Tabii.
Yani tabii ki risksiz bir durum varsa o zaman tabii ki de hani terazide tartarsınız hangisi daha iyidir. Tabii ki sonuçta doktorlar da para kazanmak zorundalar.
Kesinlikle.
Sizin de mesleğiniz, ekmek yediğiniz iş bu.
Aynen.
Yani böyle de tek taraflı da bakmamak gerekiyor. Ama dediğiniz gibi sadece aman bu daha ucuz olsun diye, evet, aynen öyle.
Küçük oynarsan küçük kalırsın. Her zaman her şeyin en kalitelisini, en iyisini.
Maraton koşamazsınız hiçbir zaman.
Evet. Ee, zaten bu dönemden sonra inanılmaz bir telefon trafiği.
Hı hı.
Hocam işte size çok güveniyoruz ama bu kullanılan protezimde bir şey olur mu? Çıkarttırmam lazım. Hayır dedim. Göğsümü gere gere içiniz rahat olsun.
Hı hı.
Biz size Amerikan malı kullandık. Hiçbir sıkıntı yok.
Peki hocam bu silikonların yani hani o Fransız markanın hani sanayi tipi silikonu kullanıldığı kısmını bir tarafa ayıralım.
Evet.
Ee, kaliteli bir silikon maddesi kullanıldığı zaman e, bir ömrü var mıdır?
Kesin.
Yoksa ömrü boyunca eğer herhangi bir reaksiyon, komplikasyon olmadıysa ömrü billah o silikon vücudunuzda sizinle yaşayabilir mi?
Hayır. Kesinlikle eğer bir komplikasyon gelişmezse yani kapsül kontraktürü olmazsa ki şu andaki teknolojiyle de bunun olma ihtimali çok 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 düşük.
Hı hı.
Protez memede ömür boyu kalabilir.
Hı hı.
Hiçbir sakıncası yoktur. Yani bu çok önemli. Bunu bir daha söyleyeyim. Doğru söylüyorsunuz. Eski, halen geliyor hastalar. Ya on sene oldu değiştirme yok, öyle bir şey yok.
on sene, evet, on, bir ara dokuzdu, on, on iki falan böyle bir ufak marjlar var ama.
Evet, evet. Evet. Meme protezi ömür boyu memede kalabilir ve gerçekten çok güzel bir ameliyattır.
Hı hı.
Çok severek yaparım çünkü dokulara zarar vermezsiniz.
Hı hı.
Ee, sadece bir e, ameliyatla memeyi çok güzel dikleştirebilirsiniz. Do- yani fazla meme başıyla oynamadan, kesmeden, biçmeden alttan küçük bir kesikle girip e, çok güzel sonuçlar elde edebilirsiniz.
Hı hı.
Ama şunu söyleyeyim, kolay bir ameliyat değildir.
Hı hı.
Yani çok özenli, çok dikkatli yapılması gereken, çok iyi bilinmesi gereken.
Hı hı. Doğru ellerde yapılması çok önemli.
Şimdi mesleğe başladığınız zaman meme protezi doktorlar için, yeni e, acemi cerrahlar için en kolay ameliyatmış gibi gelir.
Hı hı.
Mesela ben de ilk başladığımda meme protezi yapmaya hava atardım. Yarım saatte yapıyorum, kırk beş dakikada yapıyorum diye. Ama gün geçtikçe, tecrübe kazandıkça bunun süresi uzuyor biliyor musunuz?
Hı hı.
Bir saat, bir saat on beş dakika. Şimdi e, o kadar çok özeniyorum ki ameliyat süresi bir buçuk saate çıkabiliyor. Yani kesinlikle kolay bir ameliyat değil. Çok güzel yapıldığında çok kolay bir ameliyat.
Hı hı.
Ve çok önemli bir ameliyat. Ben meme protezi ameliyatını kadınların memesi için bir kurtuluş olarak görüyorum.
Evet.
Müthiş bir teknik.
Kadın için bir de bu gerçekten çok önemli bir organ.
Çok önemli bir şey söylemek istiyorum. Bakın yani ben şuna karşıyım işte ben senin memeni küçülteceğim, dimdik olacak, süper olacak. Böyle bir şey yok. Şunu net söyleyeyim. Meme küçültme ameliyatı, protezi ne kadar dikleştirirseniz dikleştirin.
Hı hı.
İsterseniz getirin hastanın memesini, e, meme başını hastanın boynuna kadar getirin, bakın yani espri yaparak söylüyorum.
Hı hı.
O meme sarkar.
Hı hı.
Hiçbir zaman protezsiz meme küçültme ameliyatında dimdik bir meme sahibi olamazsınız. Meme küçültme ameliyatı da olsanız, çok dik bir meme istiyorsanız her zaman için proteze ihtiyacınız var.
Hı hı.
Çünkü deri kendisini bırakan, e, yani deri, deri bu yani.
Evet, yer çekimin ne kadar yaparsanız, evet.
Hani içinde yağ ve deri olan ve meme dokusu olan bir şey bakın. Şimdi kalıcı ameliyat diyorlar ya, ben bilirsiniz bütün programlarımda söylerim.
Hı hı.
Kalıcı ameliyat yoktur.
Hı hı.
Bir ameliyata kalıcı diyebilmek için hastanın iskeletiyle oynamanız lazım. Mesela kalıcı ameliyat nedir? Burundur.
Hı hı.
Burun kalıcıdır çünkü biz orada kemikle ve kıkırdakla oynuyoruz. İskeletle oynuyoruz.
Hı hı.
Kepçe kulak kalıcıdır. Tamam. Ama bir karın germe, meme, yüz germe bile kalıcı değildir.
Hı hı.
Çünkü o da bir deridir.
Hı hı.
Deri hücresi artan, zamanla kendini bırakan, esneyip boşalabilen bir yapıdır ve dolayısıyla e, içinde de yumuşak doku vardır yani.
Hı hı.
Yüzünüz olsun, memeniz olsun, karın germe olsun, bunların hepsi e, hiçbiri yüzde yüz kalıcı ameliyatlar değildir. Şöyledir, kendinize iyi bakarsanız tabii ki uzun yıllar faydalanırsınız. Ama siz istediğiniz kadar güzel bir meme küçültme yapın, dimdik meme yapın ya da e, yüz germe yapın.
Hı hı.
Bu hasta çok aşırı kilo alıp verirse, kilo aldığında ne olacak? Bu meme gerilecek tekrar.
Hı hı.
E, tekrar kilo verdiğinde ne olacak? İçi boşalacak. Bu meme gene sarkar. İki farklı şey anlattım. Bir, yani seyircinin kafasını karıştırmayın. Bence meme küçültme ameliyatı çok güzel bir ameliyattır.
Hı hı.
Müthiş bir şeydir meme küçültmede ama genç hastalarda özellikle bunu ben protezle kombine etmeyi her zaman için tercih ederim.
Destekleyerek. O zaman daha kalıcı hale geliyor.
Çünkü daha dik olur.
Hı hı.
İki, e, bu tür ameliyatlar hiçbir zaman e, tekrar sarkmayacak diye bir şey yoktur. Yaparsınız, hasta sporunu yaparsa, göğüs kaslarını geliştirirse, çok kilo alıp vermezse, fit bir hayat yaşarsa evet o memesi dimdik durur.
Hı hı. Hı hı.
Ama siz yaptınız, hasta gitti otuz kilo aldı, yirmi kilo verdi. on kilo aldı, yirmi kilo verdi.
E, o zaman zaten sizin de yapabileceğiniz bir şey yok.
Yani bunu hani biz tanrı değiliz.
Hı hı.
Sabit oraya koyduk, öyle kalacak bir meme yok.
Hı hı.
Bu yani biraz genel bilgi verelim bugün. Bu her ameliyat, her estetik ameliyatın konsepti için geçerlidir.
Evet. Meme ameliyatlarında yine size de en çok sorulan sorudur herhalde. E, doğum yapmamış, evlenmemiş e, hanımlar için emzirebilir miyim sorusu geliyordur.
Evet. Şimdi e, bu konu çok güzel bir konu. Ben size şöyle söyleyeyim. Ben meme silikonunu aşağıdan keserek koyarım. Hasta ısrarla meme başından istemezse.
Hı hı.
Çünkü ben e, yani çok çok az bir iz kalıyor. Ve meme başında hiçbir iz bırakmamış oluyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Ve ameliyatı görerek çok net yapıyorsunuz. Meme altından koymayı çok seviyorum protezi.
Hı hı.
Doğru buluyorum. Ee, şimdi biz oradan girdiğimiz zaman şöyle çok büyük bir avantajı var. Biz meme dokusuna hiç uğramıyoruz.
Hı hı.
Hiç ilgilenmiyoruz. Biz tamamen meme dokusunun altında, sonrasında da kasın altında işlem yapıyoruz. Dolayısıyla süt kanalları açısından ha ayak tırnağınızdan ameliyat olmuşsunuz, ha memenizden hiçbir farkı yok.
Hı hı. Hı hı.
Yani meme protezi ameliyatı, meme protezi ameliyatı süt kanallarına hiçbir zarar vermez. Hasta rahatlıkla emzirebilir.
Hı hı. Bu konuda da gene hiçbir endişeye mahal yok.
Evet. Hiçbir endişesi olmaz.
İyileşmesi kolay bir operasyon mu hocam?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Yara iyileşmesinin ortalama süresi altı aydır.
Hı hı.
Normal bir insanda. Parmağınızı kesseniz de tam oturması altı aydır.
Hı hı.
Meme ameliyatı olsanız da altı aydır, burun estetiği olsanız da altı aydır. Çünkü yara iyileşmesi süreci altı ayda tamamlanır.
Hı hı.
Ama bir meme protezi ameliyatı olan hasta ertesi gün çok rahat evine gidebilir. Ufak tefek ağrıları olur. Bunlar da ağrı kesicilerle geçer ki bu kişiden kişiye değişir.
Hı hı.
Bazılarında daha çok, bazılarında hiç olmaz.
Hı hı.
Ee, bu tamamen hastanın ağrı eşiği ve kaslarıyla da alakalıdır. Ben hastaya şöyle söylerim. Bir hafta boyunca kollarını kullanma. O kaslara yük bindirme. Bir hafta sonra istersen gidip denize, havuza girebilirsin.
Hı hı. Hı hı.
Bir haftalık bir kol kullanmama süreci var. Çarşıya bile gidebilir bakın. Sadece bir hafta kollarını kullanmamasını rica ediyoruz. Bir hafta sonra gidip denize bile girebilir.
Evet, e, bu küçük e, göğüslü hanımlar için de bütün konuştuklarımız ama başında da söylemiştim.
Evet.
Sadece problem bu olmayabiliyor. Büyük göğüste çok sorun olabiliyor. Özellikle de göğüs gelişimini tamamlamış genç kızlar için e, bazen hakikaten sosyal yaşamı kötü etkileyen bir süreç bile olabiliyor.
Kesinlikle.
Bir kez zaten hani sırta verdiği baskı, sütyenin bıraktığı izler, bunlardan hiç bahsetmiyorum bile. Sadece psikolojik olarak yarattığı ağırlık bile herhalde e, bununla mücadele etmesi için bir sebeptir.
Kesinlikle. Birçok Eğik, kambur bayanın, kambur kalmış bayanın sebebi sorarım ben.
Hı hı.
Yani çevremde de sadece klinikte değil. Memelerim büyük diye küçükken hep utanırdım, kambur yürüdüm.
Hı hı.
Yani o kadar önemli bir sosyal problem ki. Ee, ve kesinlikle bunun tedavisi var ve çok da güzel tedavisi var. Biz bu işi yapıyoruz. Memeleri küçültüyoruz ve gerçekten çok güzel sonuçlar elde ediyoruz.
Ve iz kalma mevzusu da artık eskisi kadar büyük izler, hani kocaman T'ler, yani tabii ki mutlaka iz var sonuçta bir parçayı alıyorsunuz ama.
Evet, evet. Benim yaptığım meme küçültme tekniği yani olabilecek en az izli meme küçültme tekniğidir. Çok dev bir meme değilse tabii.
Hı hı. Hı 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 hı.
Meme başının çevresinde ve aşağı doğru inen düz bir çizgidir. Bundan daha az izli bir meme küçültme ameliyatı zaten yapılamaz.
Yapılamaz. Hı hı.
Evet, düz bir çizgi iner aşağı doğru. Bu da e, çok nadir hastalarda kabar, kabarabilir ama genelde evet, evet kilo sorunu olanlarda kabarabilir ama genelde yıllar sonra görülmesi bile çok zor bir hale gelebilir.
Hı, keloid sorunu olanlarda oluyor değil mi hocam?
Meme proteziyle ilgili aklıma bir şey geldi. Bunu söylemek istiyorum insanlara. Bazen klinikte olurken hasta geliyor. Meme protezi ameliyatı yaptıracağım diyor doktor bey. Tamam diyorum. Size yaptırmak istiyorum diyor. Duydum diyor. Tamam diyorum, yaptırın. Ben üç yüz elli cc pürtüklü yuvarlak istiyorum. Kas altı olsun.
<laughs> Ha, yemek siparişi gibi değil mi?
Peki diyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi. Yani şimdi bakın. Bu işin zaten plastik cerrahlık nedir biliyor musunuz? Yani örnek veriyorum. O memeye hangi protezi koyacağını bilmek, hangi plana, kas altı mı, kas üstü mü, yuvarlak mı, damla mı koyacağını bilmek meme protezini bilmektir.
Hı hı. Hı hı.
Yoksa geri kalanı teknisyenliktir yani. Ben o yüzden hani e, yani bir cerrah bu yüzden başarılıdır ya da başarısızdır. Geri kalanını herkes yapar zaten.
Hı hı.
Yani hasta bunu nasıl bilebilir ya? Ben dehşete kapılıyorum ya. Yani bu beyin cerrahına gidip hani beyninde tümör ol, şuradan bakın keseceksiniz, bunu alacaksınız, burayı, bunun gibi böyle bunları yapmasınlar yani gerçekten
Hı hı. Ama biraz hocam galiba bunda internetin de etkisi çok büyük. Artık herkes internette bilgileri okuduğu zaman kendini o konuda kompetan addediyor ve çok da dezenformasyon olan bir yer aslında internet.
kesinlikle biliyorsunuz yarı cahil cahilden çok daha tehlikelidir.
Hı hı.
Geçen gün gene sizin programınızda bazen yani hani hakikaten çok beğeniyorum programınızı. Çok da güzel mesajlar veriliyor.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Bir konunuz daha bu dezenformasyondan bahsetti.
Hı hı.
Yani ben interneti açtığım zaman okuduklarım zaman, okuduğum zaman ben plastik cerrahiyle ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Estetik cerrahiyle diyorum.
Hı hı.
Çünkü yani bizim <laughs> yaptığımız şeylerle ve gördüğümüz her gün ben estetik ameliyat yapıyorum. Her gün.
Hı hı.
Ama bizim yaşadığımız süreçlerle anlatılanların alakası yok ya. Yani hiçbir benzerliği yok. Saçma sapan böyle uyduruk ve hani bunun da bir yasal düzenlemesi olması lazım. Allah'ını severseniz.
Hı hı.
Yani e, saçma sapan sitelerde Plastik cerrahi, estetik cerrahi bilgileri veriliyor.
Bir de hocam sağlıkta çok da genel geçer bilgiler aslında söz konusu olmaması gerekiyor değil mi? Çünkü hani e, insanın demin de bahsettik iyileşme süreci, yarı, yarısını iyileşme süreci, kanının pıhtılaşma süreci, e, işte ateşi bile her insanın ölçsek normal e, hasta olmayan insanları bile ateşte bile farklılık gösteriyor.
Tabii ki ya. Kesinlikle.
Demek ki insan vücudu çok özel bir şey ve ameliyata da vereceği tepkiler hiç kimseninki birbirine benzemiyordur diye tahmin ediyorum.
Kesinlikle. Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Yani böyle çok aşırı umut vaat eden yazılardan, hekimlerden, bilgilerden halkımız her zaman kaçınsın.
Hı hı. Hı hı.
Ee, çok kötü şeyler söylemek de doğru değil ama yani olabilecekleri doğru bir şekilde her zaman için hastaya anlatmak lazım.
Hı hı.
Yani bir doktor şunu diyorsa ben çok güzel burun yaparım, bugüne kadar da yaptığım hiçbir ameliyatta sıkıntı çıkmadı, onun diploması bile yoktur. Bakın net söylüyorum.
Hı hı, hı hı.
Yani hastaya bütün riskleri güzelce anlatıp belli bir e, ortak zeminde buluşup hastaya bu risklerle ameliyat almak lazım.
E bu şey e, tabii ki hocam risk olan yani her hayatın her yerinde risk var. Uçağa bindiğiniz zaman acil durumlar için size yani bu insanları korkutmak için de kimse de inmiyor uçaktan o esnada.
Tabii ki canım. Kesinlikle.
Aa demek böyle bir risk varmış deyip. Tam tersi yani yüzde sıfır nokta bir bile olsa o riskin çözümünü de hastaya anlatıyor olmak gerekiyor.
Tabii. Kesinlikle. Şimdi hastam bana gelir ki dinleyen hastalarım varsa mutlaka bilirler. Doktor bey ben korkuyorum der. Çok standart bir cevabım vardır. Hepsine de aynı şeyi söylerim. Bundan sonra gelecek olanlara da aynı şeyi söyleyeceğim.
Hı hı.
Zeki insan korkar. Tabii korkacaksın, ameliyat oluyorsun yani.
Hı hı. Doğru.
Hani marketten bir şey almıyorsun ki, sinemaya girmiyorsun ki, ameliyata giriyorsun.
Hı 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 hı.
Öyle. Gelelim büyük memelere. Sırt ağrısı yapar. Çok ciddi sırt ağrısı yapar. Ağrının sebebi bakın, şunu da özellikle vurgulayayım. Memenin çok büyük olması gerekmez. Ee, bu momentle hesaplardık yani lisede de.
Hı hı.
Ağrının sebebi, sırt ağrısı yapmasının sebebi sarkık memedir.
Hı hı.
Meme ne kadar sarkıksa yer çekimine daha çok yenilir ve bu çok ciddi sırt ağrısı yapar yani.
Hı hı. Önden çekince sizi tabii arkadan da çekiyor.
Küçük de olsa büyük de olsa sarkık meme ağrı yapar. Tabii büyük memenin sarkığı çok daha fazla ağrı yapar.
Hı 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 hı.
Her şeyin bir oluru vardır. Çok kötü bir memeden muhteşem bir meme çıkmaz.
Hı hı.
Böyle hayallere kapılmasınlar ama inanılmaz güzel sonuçlar elde edebiliriz bakın. O inanılmaz güzel sonuçlar bizim içindir. Yani çok güzel sonuç bizim içindir. Ama hiçbir zaman şurada olan bir memeden muhteşem bir meme, genç kız memesi olmaz.
Genç kız.
İnsanlar bunu bilmeli ama gerçekten çok güzel sonuçlar elde ediyoruz.
Hı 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 hı.
Yani sırt ağrılarından ameliyat günü kurtuluyorlar. Sırt ağrısı olan hastanın memesini dikleştiriyorsunuz, küçültüyorsunuz. Ameliyat gününden sonra o hasta sırt ağrısından kurtuluyor. Bir gün yatırıyorum hastayı.
Hı hı.
Ertesi gün evine gönderiyorum.
Üçüncü gün bir pansiyona çağırıyorum. Bir hafta sonra bir pansiyona çağırıyorum. Hastanın büyük kısım işlemi bitmiş oluyor. Ondan sonra artık zaten birbirimizi tanıyoruz. Rutin kontrollere gelip gidiyor. Yani muayene yerimizin kliniğin önünden geçerken bile uğruyorlar, gösteriyorlar memelerini. Çok güzel bir ameliyattır. Zevkle yapıyorum. E, meme küçültme ameliyatı plastik cerrahinin gene dediğim gibi en güzel, en standart ameliyatlarından biridir.
Çığır açan ameliyatlarından bir tanesi. Evet hocam, biz şimdi kısacık bir ara vereceğiz. Aranın ardından tekrar burada olacağız. Cem hocam ve ben buradayız. Ufak bir ara sonra.
Esteworld dergisinin sunduğu Değişim Zamanı devam.